Herkese merhaba arkadaşlar. Kodlama Günlüğüm kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz ChatGPT. ChatGPT benim uzun zamandır kullandığım bir yapay zeka platformu. Bugün size bunu anlatmak istedim. Hemen kendisine soruyoruz ChatGPT nedir diye. ChatGPT benim diyor. OpenAI tarafından geliştirilen bir yapay zeka modeliyim diyor. Metin tabanlı bir modelim ve insanlarla sohbet etmek, soruları yanıtlamak, metinler üretmek ve çeşitli dil işleme görevlerini yerine getirmek için tasarlandım. Geniş bir bilgi yelpazesiyle donatılmış olmam farklı konularda yardımcı olmamı sağlıyor diyor. Ne hakkında konuşmak istersin diyor. Hemen soruyoruz. Yazılım nedir? Hemen bana cevaplıyor. Yazılım, bilgisayarların ve diğer cihazların çalışmasını sağlayan programlar ve talimatlar bütünüdür diyor. Temel olarak bir bilgisayarın donanımı olan fiziksel parçalar ile kullanıcı arasındaki bir köprü görevi görür. Yazılım bir veya birden fazla programlama dilinde yazılmış kodlardan oluşur ve belirli bir amaca hizmet eder diyor. Yazılımın farklı türleri vardır diyor. 1. Uygulama yazılımları. Bu, kullanıcıların doğrudan kullandığı programlar ve uygulamaları içerir. Örnek olarak web tarayıcıları, ofis yazılımları, oyunlar, mobil uygulamalar gibi. 2. Sistem yazılımları. Bilgisayarın donanımıyla iletişim kurarak onun düzgün çalışmasını sağlayan yazılımlardır. İşletim sistemleri ve sürücüler bu kategoriye örnektir diyor. 3. Yazılım kütüphaneleri ve araçlar. Yazılımların kod yazma işini kolaylaştıran kütüphaneler, çerçeveler ve araçlar da yazılım dünyasının önemli bir parçasıdır. Bu şekilde bize yazılımı anlatıyor. Şimdi hemen bir oyun yapmak istediğimizi söyleyelim. Bakalım bize ne cevap verecek. Uzunca bize anlatıyor. Evet. Önce diyor ki oyun geliştirmek heyecan verici bir süreç olabilir. Oyun yapımı için birkaç farklı yaklaşım ve araç bulunuyor. İşte başlamak için bazı adımlar. İlk önce fikir diyor. Sonrasında platform seçimi, sonra geliştirme araçları, öğrenme, prototip, geliştirme ve test etme, grafik ve ses, yayınlama ve pazarlama diyor. Şimdi biz bir kelime bulmaca oyunu yapmak isteyelim. Hemen söylüyorum. İstiyorum. Bana yardımcı olur musun?
Hemen söylüyor. Elbette diyor. Kelime bulmaca oyunu geliştirmek harika bir fikir. Bu tarz oyunlar eğlenceli ve zihinsel becerileri geliştirebilir. İşte adımlar diyor. İlk önce diyor oyun mekaniği, sonra diyor oyun motoru ve araçlar, sonra kelime bankası, sonra kullanıcı arayüzü, ipuçlar ve puanlama, test etme ve iyileştirme. Şimdi hemen diyorum ki bana kodlarını söyleyebilir misin? Basit bir kelime bulmaca oyununu JavaScript kullanarak web tabanlı olarak nasıl oluşturabileceğini gösteren temel bir örnek verecekmiş bize. Bu kod birkaç kelime ve ipuçlarını içeren bir veri yapısını oluşturuyormuş. Bu veri yapısından rastgele bir kelime seçiliyor. Rastgele seçilen kelime için ipuçları gösteriliyor ve kullanıcıdan kelimeyi tahmin etmesini isteniyor. Kullanıcı girdisi doğru cevapla karşılaştırılır ve sonuca göre bir mesaj görüntüleniyormuş. Bu şekilde hani sadece basit bir kodunu bize söylüyor. Bu da zaten bizim için fikir açısından önemli bir şey. Bu kodları tek tek yazmakla falan hiç uğraşmanıza gerek yok ya da böyle kopyalamayla falan. Direkt şurada tıklayarak hemen kopyalayabiliyorsunuz. Başka şeyler soralım. Sadece hani yazılımdır, koddur, bu tarz şeylere sadece cevap vermiyor. Her türlü şeye cevap veriyor. Mesela ne soralım? Atıyorum ajanda. Ajandalar hakkında bana bilgi verir misin? Evet. Diyor ki ajandalar kişisel organizasyon ve zaman yönetimi için kullanılan önemli araçlardır diyor. Bana ajandaları anlatıyor. Tarih ve saat diyor. Haftalık, aylık, yıllık görünüm diyor. Tekrarlayan etkinlikler, hatırlatıcılar, notlar ve açıklamalar, çevrimiçi senkronizasyon, yaygın özellikleri ajandanın bunlardır diyor. Mesela doğru makyaj diyorum. Nasıl yapılır? Eğer bunu detaylı merak ediyorsanız Bilim 360 web sitesinden de okuyabilirsiniz bu makalemizi. Diyor ki doğru makyaj yapmak kişinin yüz hatlarını ve tarzı olarak seçilen ürünlerle yapılan dengeli bir uygulamayı ifade eder. Adımları söylüyor. Önce diyor temizleyin diyor. Sonra diyor fondöten sürün diyor. Sonra kapatıcı, sonra pudra, sonra allık, sonra göz makyajı, sonra kaşlar, sonra dudaklar, sonra sabitleme, sonra doğal ışıltı diyor. Yani sana her konuda her şeyi tek tek bana söylüyor. Gerçekten bizim için çok güzel bir platform. Özellikle öğrenciler için de çok güzel. Çünkü ödevlerinizi <laughs> saniyeler içinde çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ya da mesela bir matematik sorusu var. Onu bile buradan saniyeler içerisinde çözebiliyorsunuz. Bunlar gerçekten çok güzel şeyler. Hemen mesela bir soru soralım. Matematiği ne kadar iyi yapabiliyor?
Saniyesinde söylüyor böyle. Çok iyi. Peki ben biraz işi değiştireyim. Hesap makinesi yapmak istiyorum. JavaScript ile hemen bana basit bir hesap makinesi kodları yazıyor. Bu kod basit bir HTML arayüzü ve bu arayüzde 4 işlem yapabilen bir hesap makinesini oluşturuyor diyor. Hemen bana kodları verdi. Gördüğünüz gibi hemen kodları da veriyor. Hemen bir şey merak ettiğinizde dediğim gibi illa yazılımla alakası olmasına gerek yok. Bir şey soruyorsunuz ve hemen size cevaplıyor. Mesela İngilizcemi geliştirmek istiyorum. İngilizcemi nasıl geliştirebilirim? Evet, birkaç etkili yöntem var diyor İngilizceyi geliştirebilmen için diyor. İlk önce diyor okuma diyor. İngilizce kitaplar, makaleler, blog yazıları veya haberleri okuyarak kelime dağarcığınızı ve dil yapısını geliştirebilirsiniz. Farklı konularda okuma yapmak geniş bir perspektif kazanmanıza yardımcı olabilir diyor. İkinci olarak dinleme diyor. İngilizce film, dizi, podcast veya müzik dinlemek dilin doğal akışını anlamanıza ve duymanıza yardımcı olur diyor. 3. Konuşma pratiği. 4. Yazma. Günlük tutma, makale yazma gibi. 5. İnteraktif uygulamalar ve dersler. 6. Kelime kartları ve flash kart. 7. Dil kursları veya öğretmenler. 8. Kendinizi motive edin diyor. Motivasyonunuzu yüksek tutun diyor. Burada hemen mesela çevirici platformları da böyle örnek olarak vermiş. Mesela bunu alalım. Duolingo diyor, dili öğrenmek isteyenler için popüler bir çevrimiçi dil öğrenme platformudur diyor. Bu platform interaktif ve eğlenceli bir şekilde dil öğrenmeyi amaçlar diyor. Kullanıcıların çeşitli dillerde işte İngilizce, İspanyolca, Fransızca, Almanca, Japonca gibi dil becerilerini geliştirmeleri olanak tanır diyor. Duolingo'nun temel özellikleri işte eğlenceli ve oyun temelli yaklaşım, çeşitli dil seviyeleri, konuşma, yazma, okuma ve dinleme pratiği, mobil uygulama ve web sürümü, ücretsiz ve isteğe bağlı premium hizmetler. Saniyesinde size merak ettiğiniz platformlar hakkında bile kolaylıkla cevap verebiliyor. Mesela Photoshop nedir?
Hemen söylüyor. Adobe tarafından diyor geliştirilen ve dünya çapında yaygın olarak kullanılan bir grafik düzenleme ve fotoğraf düzenleme yazılımıdır diyor. Temel özelliklerini söylüyor. Fotoğraf düzenleme, katmanlar ve maskeler, grafik tasarımı, metin düzenleme, sanat ve manipülasyon, efektler ve filtreler. Saniyesinde bana cevabımı veriyor. Ya da bir fikir almak istiyorsunuz. Mesela bir YouTube videosu yayınlamak istiyorum diyorum. Hemen sana söylüyor. Kanal oluştur diyor. Video hazırla diyor. Yükle diyor. Video bilgilerini gir diyor. İşte gizlilik izinlere dikkat et diyor. Ön izleme ve yayınlama. Tek tek bana böyle anlatıyor. Diyorum ki mesela videom ChatGPT hakkında açıklamaya ne yazmalıyım? Hemen diyor ki yapay zeka tabanlı bir modeldir diyor. İnsan benzeri bir şekilde metin tabanlı konuşmalara yanıt verebilen, çeşitli dil yapılarını anlayabilen ve anlamlandırabilen bir yapay zeka sistemidir. Doğal dil işleme alanında önemli bir ilerleme kaydetmiş olan ChatGPT, geniş bir dil veri tabanı üzerinde öğrenir ve metin tabanlı görevlerde oldukça başarılıdır deyip bana çok güzel bir şekilde açıklama yazıyor. Peki açıklamayı söyledi. Ben bir de YouTube'da etiket kullanmak istiyorum. Hangi etiketleri kullanmalıyım? Evet, hemen söylüyor. Yapay zeka, ChatGPT, doğal dil işleme, yapay zeka teknolojileri, DilModeli, teknoloji, yapay zeka dünyası, YapayZekaUygulamaları, bilgisayar bilimi, YapayZekaHaberleri. Bunları diyor kullanabilirsin diyor etiket olarak. Yani yapmak istediğiniz her şey hakkında size anında fikir veriyor. Bu gerçekten çok iyi bir özellik. ChatGPT'yi ben de çok kullanıyorum. Merak edenleriniz, daha önce kullanmayanlarınız vardır diye bu videoyu çekmek istedim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.